Elhamdülillah ve sallallahu ala seyyidina Muhammed ve nebiyyine Muhammed. Selamünaleyküm, hoş geldiniz kardeşlerim. Cennetle müjdelenen 10 sahabiden Hazreti Sâid bin Zeyd radıyallahu an fil hadisesinden 14 sene sonra ve Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin nübüvvetinden 16 yıl evvel Mekke'de dünyaya geldi. Nesebi, Efendimiz aleyhissalatu vesselam'ın nesebiyle Kaab'da birleşiyor. Hazreti Said'in babası, yüksek zekası ve mümtaz seciyesiyle meşhurdu. Kendisi, Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin peygamberliği ilanından evvel putperestliği terk eden bahtiyarlardan biriydi. Kız çocuklarının diri diri toprağa gömüldüğü o karanlık devirde tevhid inancına yol bulmak ve onunla yaşamak elbette yüksek bir basiret işiydi. Hazreti Said'in babası işte bu basirete haiz olan bir adamdı. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem peygamberliğinden önce Zeyd ile karşılaştı. Bu karşılaşma şöyle oldu. Rivayet edenden, yani Hazreti Abdullah bin Ömer radıyallahu anh'ın dilinden dinliyoruz. Nebi-i Muhterem sallallahu aleyhi ve sellem Mekke civarında Zeyd bin Amr'e rastlamıştı. O zaman peygamberimize henüz vahiy gelmemişti. Burada Allah'ın sevgilisine yemek takdim edilmişti. Fakat Allah'ın Resulü müşriklerin getirdiği bu yemekten yemedi. Zeyd de aynı yemekten yememişti. Ve şöyle dedi: Ben sizin putlarınız üzerine kestiğiniz hayvanları yiyemem. Ben ancak Allah'ın namı anılarak kesilen hayvanlardan yerim. Zeyd bin Amr, Kureyş'in putlar namına hayvan kesmelerinden son derece müteessir olur, bu batıl hareketi kınar ve şöyle derdi: Koyunu Allah yarattı, ona semadan yağmur yağdırdı, yerde ot bitirdi. Sonra siz onu Allah'tan gayrısının ismiyle kesiyorsunuz. Tabi bu sözler kafirleri çılgına döndürdü. Hazreti Said'in babası Zeyd, Allah Resulü'nün nebiliğinden evvel vefat etmişti. Lakin Hazreti İbrahim aleyhisselamın diniyle iman etmiş olduğu için mutlu bir insan olarak beka alemine geçmişti. Benim ilahım İbrahim'in ilahıdır. Dinim de onun dinidir diye açıkça söylerdi. Onlara sık sık faizden kaçının, faiz sizi daha fakir eder derdi. Hal ve hareketleri Kureyşlilerin hoşuna gitmediği için ona eza, cefa ve en ağır işkenceleri çektirirlerdi.
Fakat o hiçbir şeyden yılmazdı. Kureyş delikanlıları onu Hira Dağı'na götürürler, orada işkenceye yatırırlar ve şehre dönmesine engel olurlardı. Şehre dönecek olursa evinden çıkarılır ve hakaretle Mekke dışına atılırdı. İşkenceler böyle devam edip gidiyordu. Nihayet bu iğrenç hallerden o kadar üzülmüştü ki, başını alıp kainatın iman beşiği olan mübarek topraklardan uzaklaşıp bir yön verici, irşat edici bulmak için Şam'a gitti. Yahudi alimlerden birine şöyle demişti: Belki ben de sizin dininize girerim. Bana bir dininizi anlatsanız ya. Alim şöyle dedi: Sen bizim dinimize girersen, bizim gibi Allah'ın gadabından hissene düşene yüklenirsin. Şaşırmıştı. Ben Allah'ın gadabından kaçıyor, bu yükü yüklenmemek istiyorum. Sen ne diyorsun? Bana başka bir din gösterebilir misin? Hayır dedi adam. Başvurduğu kimseler bu hak yolcusunu tatmin edememişti. Zeyd, mahzun ve mükedder, ne yapacağını bilmediği bir sırada başka bir alimle karşılaştı. Ondan şu cevabı alacaktı: Senin aradığın din ve şeriat, ayrıldığın ve gerilerde bıraktığın Mekke'den zuhur etmek üzere. Hak dininin sahibi geliyor. Kurtuluş dininin güneşi Mekke'de ışık saçmaya başlayacak. Senin burada gördüklerin hep batıldır. Bağlıları da hep dalalet içindedir. Zeyd hemen Mekke'ye dönmek için yola çıktı. Fakat yolda bir kabilenin tuzağına düşürüldü, öldürüldü. Cilveye bakınız ki ebedi saadetin habercisine yetişemedi. Sonradan Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme Zeyd'in halinden soranlar, onun İsa aleyhisselamla Büyük Resul arasında kıyamet günü ayrı bir ümmet olarak temsil edileceği cevabını almıştı. Babası böyleydi. Saadetin böylesi. Hiçbir iyilik mükafatsız kalmadığı gibi kötülük de cezasız kalmaz. Böyle bir babanın oğlu olan Hazreti Said radıyallahu anh 19 yaşındayken Müslüman oldu. Tarihte 12. Müslüman olarak hakikat yoluna ayak bastı. Ebul Aver künyesinin manası, Yermuk cenginde gözüne bir ok saplanması sonrasında bir gözünün görmemesi yüzünden manayı belirten Aver sıfatını aldığı söyleniyor.
Hazreti Said, Hazreti Ömer'in kız kardeşi Fatıma ile evliydi. Her ikisi de iman kaynayan halis müminlerdi. Hazreti Ömer radıyallahu anh henüz o günlerde İslamiyetle nurlanmamıştı. Müşrikler aralarında anlaştılar ve Efendimiz'i öldürmeye karar verdiler. Bu işi Hattapoğlu Ömer alacaktı. Kılıcını kuşandı, yola çıktı. Müslümanların toplandığı yere doğru hızlı hızlı yürüdü. Yüzündeki öfke, karşıdan gelen, çekingen tavırlı birisi tarafından fark edildi. Naim bin Abdullah radıyallahu anh'dı bu. Müslümanlığını gizleyenlerden biriydi. Naim, Ömer'in yürüyüşünü, suratındaki öfkeyi görünce titredi. Demek ki Ömer'in niyeti kötüydü. Kendisine hançer hançer gözlerle baka baka yaklaşan o müthiş adamın yanına vardı. "Ne var ya Ömer?" "Hiç," dedi. "Ya bu öfke ne? Bir yere gidiyorum." "Nereye gidiyorsun?" dediğinde, "Muhammed'in bulunduğu yere" sallallahu aleyhi ve sellem. "Peki orada ne yapacaksın?" dediğinde, "Kureyş'in alçaltan ve ecdat dinini değiştiren o adamı öldürmeye" dedi. Naim sarsıldı. Bütün gücünü toplayarak karşılık verdi. "Ya Ömer," dedi, "bu ne saçma fikir ve ne kötü bir murat. Farz et ki onu öldürdün. Abdümenaf oğullarının elinden kurtulacağını mı zannediyorsun? Onlar senin yakanı bırakır mı? Ne olursa olsun ben ahdimi yerine getireyim de," dedi. Naim büsbütün kaygılanmıştı. Eğer dediğini yaparsa Müslümanların hali ne olurdu? Onun yolunu kesmek ve istikametini değiştirmek için sen bu yapacaklarından evvel kardeşinin hakkından gelmeye bak. Kız kardeşin Fatıma ile kocası Said çoktan beri Müslüman, dedi. Tek kelime söylemeden koşarak Naim'den ayrıldı. Hazreti Ömer, Hazreti Said'in kapısında kapıyı yumruklarını indiriyor. Lakin o da ne? İçeriden daha önce hiç duymadığı tatlı bir ses geliyor. Ömer'in kız kardeşi Fatıma ile kocası Hazreti Said içeride Allah'ın yüce kelamını heceliyorlar. Kapı açıldı. Hazreti Sâid bin Zeyd radıyallahu anh, Ömer'i hançer gibi gözlerle görünce ne diyeceğini bilemedi. Bütün öfkesiyle haykırdı. O duyduğum sesler nedir? Siz de mi onun dinine girdiniz? Hazreti Said cevap verecek zaman dahi bulamadan onun yumruğunu yüzünde hissetti. Hazreti Said'i dövüyordu. Kocasını kurtarmaya koşan Hazreti Fatıma avaz avaz bağırdı. Allah'tan kork Ömer. Bu suçsuz adamı niçin dövüyorsun? Ey nefsinin düşmanı! Sen ve kocan Müslüman olmuşsunuz öyle mi?
Sonra yüzüne korkunç bir tokat attı. İmanlı kadının nur aynası berrak yüzü kan içinde. Ulvi kadın bir anda en büyük ve en üstün kahramanlık derecesine ulaştı ve Ömer'den bin beter öfkeyle haykırdı. Ne yaparsan yap ya Ömer. Ben ve kocam Müslümanız. Allah ve Resulüne iman ettik. Var mı bir diyeceğin? Dağ gibi Ömer şimdi apışıp kaldı, taş kesildi. Karşısında yüzü gözü kan, iman heybet ve haşmeti içinde kız kardeşi kahraman kadın ve eniştesi Hazreti Said. Birdenbire ruhundaki gerçek Ömer harekete geldi. Gösterin bana okuduğunuz şeyleri. Ne gelmiş, ben de göreyim. Fatıma aynı vakar ve asalet timsali haykırdı. Sen şu anda küfrün kiri içindesin. Temiz olmayanlar Kur'an'a el değdiremez. Eğer görmek ve okumak istiyorsan evvela yıkanmalısın. Sana tarif edeceğim gibi temizlen, sonra al bak. Ömer, itirazsız Fatıma'nın dediklerini yaptı, kendisine uzatılan sayfayı aldı. Taha suresiydi. Dakikalarca sayfaları inceledi. Hazreti Said ve Fatıma tek kelime söylemeden ona bakıyorlar. Buzdağı damla damla erimeye başladı. Kureyş'in müthiş adamı Ömer başını kaldırdı. Gözlerine kan oturmuş, dünyanın en ince ve belki de en sıcak sesiyle mırıldandı. Bu ne güzel, ne derin, ne tatlı ve belagat dolu kelam. O anda perde aralandı. Arkasından bir adam çıktı ve gök gibi gürledi. Ya Ömer, İslam'a gel. Bu orada saklanan Habbab bin el-Iris isimli sahabiydi, radıyallahu anh. Hazreti Said'le Fatıma'ya Kur'an okutmak için gelmiş ve Ömer'i görünce perde arkasına çekilmişti. İslam'a gel dedi ya Ömer. Umarım ki Allah Resulü'nün dünkü duası kabul edilmiştir. Dün Allah'ın Resulü sallallahu aleyhi ve sellem ellerini açarak Allah'ım İslam'ı Ömer İbni Hattab ile aziz kıl ve Ömer İbni Hattab'ı da İslam'la aziz yap diye dua ettiler. İşte bir gün sonra duaları yerini buluyor dedi. Hazreti Ömer radıyallahu anh, Allah'ın Resulü neredeyse ya Habbab beni ona götür, ona boyun eğeyim dedi. Ve sonra Hazreti Said'le Fatıma'nın mutluluk gözyaşları içerisinde gitti, Müslüman oldu.
Hazreti Said radıyallahu anh böyle ilk muhacirlerdendi. Bütün gazalara iştirak etti. Hicretin ikinci senesinde Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Hazreti Said'i müşriklerin harekatını kontrole memur etti. O da Medine'ye döndüğü zaman şanlı Bedir cengi olmuştu. Kendisi sadece bu gazaya katılamadı. Çünkü Allah Resulü başka bir görev için bir yere göndermişti. Fakat kainatın tacı ona bu muharebeye iştirak etmiş gibi hisse ayırmıştı. Kendisi, Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem kumandasındaki İslam ordularında yer aldı ve nice yiğitlikler gösterdi. Hazreti Ömer radıyallahu anh devrinde Şam fethine katıldı. Hazreti Ebu Ubeyde radıyallahu anh'ın kumandasında çalıştı. İman dolu göğsünü İslam'ın düşmanlarına karşı açtı. Çok sevdiği Hazreti Osman radıyallahu anh'ın şehadetine de tanıklık etti. Bu tüyler ürpertici, gönüller yakan hadise onu son derece muzdarip etmişti. Gözünden yaşlar, gönlünden hicran ırmakları akmıştı. Bir gün Küfe camiinde halka şöyle dedi: Nefsimi yed-i kudretinde tutan Allah'a yemin ederim ki, Hazreti Ömer Müslüman olmazdan evvel, onun beni Müslüman olduğumdan dolayı bağladığını biliyorum. Sizin Hazreti Osman'a karşı hareketiniz yüzünden Uhud dağı yerinden oynasaydı, onun yerinden oynaması çok yerinde olurdu. Hazreti Sâid bin Zeyd radıyallahu anh Medine'de Akik mevkiinde ikamet ediyordu ve ziraatle meşgul oluyordu. Hazreti Osman radıyallahu anh devrinde kendisine Irak tarafından arazi verilmişti. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuşlardı: Ebu Bekir cennettedir, Ömer cennettedir, Osman cennettedir, Ali cennettedir, Talha cennettedir, Zübeyir cennettedir, Abdurrahman İbni Avf cennettedir, Sa'd İbni Ebi Vakkas cennettedir, Said İbni Zeyd cennettedir, Ebu Ubeyde İbnil Cerrah cennettedir. Mugire bin Şube, Küfe valiliğine getirilmişti. Bir gün Hazreti Mugire, Küfe'nin en büyük camiinde oturuyordu. Küfeliler sağına soluna dizilmişlerdi. Bu sırada Hazreti Sâid bin Zeyd radıyallahu anh camiye girdi. Hazreti Muğire onu görünce yerinden kalktı. Hürmetlerin en güzeliyle selamladı ve yanı başına oturttu.
Tam bu sırada Küfelilerden biri geldi ve deli deli konuştu. Hazreti Sa'd buna tahammül edemeyerek sordu. Mugire, bu adam kime atıp tutuyor? Ali bin Ebi Talib'e dedi. O zaman Hazreti Said yerinden bir ok gibi fırladı ve avaz avaz bağırdı. Mugire, Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin ashabına senin önünde sövülüyor da sen buna karşı susuyor musun? Ben size Allah Resulünden kulağımla işittiğim ve kalbimle anladığım bir şeyi nakledeyim, dedi ve az önce bahsettiğimiz cennetle müjdelenen sahabelerin isimlerini saydı. Dopdolu bir hayatın, adanmış bir ömrün son demlerindeydi. 79 yaşında, Hicretin 51. senesinde Medine yakınlarındaki Akik isimli yerde ebedi saadet alemine göçtü. Tabii eceliyle vefat eden bu büyük sahabinin ölümünü haber alan Hazreti Abdullah bin Ömer rahmetullahi aleyh hemen onun evine koştu. Gözlerinden inci taneleri gibi yaşlar akıttı. Hazreti Sa'd bin Ebi Vakkas radıyallahu anh onu elleriyle yıkadı. Namazını yine Hazreti Abdullah bin Ömer kıldırdı ve Medine'ye getirilerek ebediyetin kucağına verildi. Ömür ırmağını kevserleştirip cennet gölünü akıtan güzel insanlardan, değerli sahabilerdendi radiyallahu anh. Allahu Teala derecesini âli eylesin. Cennette kendisiyle görüşmeyi cümlemize nasip buyursun. Bir sonraki bölümde, yani cennetle müjdelenen 10 sahabinin sonuncusunu sizlerle paylaşıp bu seriyi de noktalamış olacağız. Sürçülisan ettik, affola. Elhamdülillah ve sallallahu ala seyyidina Muhammed ve nebiyyina Muhammed. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatühü.